Ben olmasam sen hapislerde çürüyen bir zavallıydın.
Sanki seni tanıdım, on yıl içeride yatmadım.
Yattın. Beyler paşalar gibi yattın. İçeride değil mezarda yatmak da vardı.
Sen beni ölümle mezarla mı korkutuyorsun? Sen beni hakikaten tanımışsın. Dur ben yazan bir kenara adımı soyadımı da sen oku oku beni hatırla. Benim adımı nüfus kağıdına Şeref diye yazmadılar bek. O şerefi ben alnıma kendi kanımla yazmışım. Daha zazalığımdan bahis bile etmeyeyim.
Asıl sen hiçbir şey anlamıyorsun. Ben senin üstünde varsam bir şeysin. Yoksam hiçbir şeysin.
Ben artık seni sevmeyeyim. Haberin olsun ha.